Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kenan Altun. Yepyeni bir videomuzda daha sizlerle beraberim. Bu videomuzda sizlere bize özellikle pay-per-view zamanı en çok sorulan sorulardan bir tanesi, hatta başında gelen soruyu yanıtlamaya çalışacağım. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bu soru ne derseniz, pay-per-view şovları canlı olarak nereden izlenir? Evet, WrestleMania geliyor, SummerSlam geliyor, Survivor Series geliyor ya da başka bir pay-per-view geliyor. Bugün geldiğinde, bu pay-per-view şovların yayınlanacağı gün geldiğinde özellikle sayfamıza çokça soruluyor. Ben bu şovu canlı olarak nereden, nasıl, ne şekilde izleyebilirim? Ben de bu konuda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. E, bu tarz videoların devamı için, bilgi içerikleri için, kanalıma destek olmak için arkadaşlar e, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve eğer bu konu hakkında sorularınız varsa yorumlarınızı yazmayı ve kanala abone olmayı, özellikle kanala abone olmayı e, unutmayın diyor ve e, sizler için bu pay-per-view şovları nasıl canlı izlenir bunu sizlere aktaracağım. Dilerseniz başlayalım. Şimdi öncelikle e, W W E Network üzerinden bu pay-per-view şovlarını canlı olarak e, izleyebiliyoruz. Tabii bunun haricinde pek çok içerikler var ama videomuz e, pay-per-view üzerine olduğu için size bunu anlatacağım. Eğer bir W W E Network üyeliğiniz varsa kullanıcı adı ve şifrenizi girerek tabii ki premium hesabı sahibi olmanız gerekiyor. Bir ödeme gerçekleştirmeniz lazım. dokuz virgül doksan dokuz, yani düz hesap e, on dolar ödeyerek, yani yaklaşık da yüz kırk yüz elli liraya denk geliyor. Bu e, tutarı ödeyerek premium hesabı sahibi olabiliyorsunuz ve bu şovları canlı olarak izleyebiliyorsunuz. Şu anda ben mesela kendi kullanıcı profilime giriş yaptıktan sonra Watch Now, e, Now dedikten sonra e, şu anda W W E Network'te yayında olan WrestleMania otuz altının ikinci gecesi tıkladığımda e, karşıma bu yayın çıkacak. Yani pay-per-view zamanları da e, şovun saatinde bu şovu burada bu şekilde izleyebiliyorsunuz. Bunun dışında bir başka seçeneğimiz daha var. W W E Network üyeliğiniz yoksa Google'a Watch Wrestling yazıyoruz. Sonra Enter'a tıklıyoruz. Bu zaten sayfamızda çokça geliyor bu, bu sorular ve e, bu şekilde cevap veriyoruz. Yani Google'a Watch Wrestling yazarak bu şovu canlı olarak izleyebilirsiniz diyoruz. Şimdi bunu da görsel anlatımda sizlere göstermiş oluyorum. Google'a Watch Wrestling'e yazdıktan sonra burada karşınıza çıkıyor zaten siteler. Ee, buradan mesela buna tıklayalım. Karşımıza her şey çıktı. Şimdi e, bu şovları buradan canlı olarak izleyebiliyorsunuz. Canlı harici yayınlandıktan sonra da buraya linkler paylaşılabiliyor. Mesela e, yirmi sekiz Mart tarihli Raw Show'una baktığımızda mesela burada linkler konmuş. Eğer bu linklere tıkladığınızda izleyemiyorsanız, yani e, mesela show canlı yayınlandı. Yayınlandıktan sonra bunu buraya paylaşmışlar, hani part part halde veya tek part halinde şurada altta e, bunlara tıklıyorsunuz. Bazıları içerikler reddedildi yazısıyla karşılaşabilirsiniz. Bunun sebebi e, yayın e, engellenmiştir. Ama bazılarında gene aktif olarak kalabiliyor.
Tabi tarih ne kadar eski olursa, e, yani üzerinden ne kadar zaman geçerse bu linklerin buradan hani çalışabilir hali e, azalmış oluyor. Sizlere onu söyleyeyim ama canlı izlerken bir sıkıntı yok. Şimdi mesela e, yani ben bu kaydı çektiğimdeki önümdeki yayın otuz bir Mart tarihli Impact Wrestling Show'u mesela. Buraya yazmışlar Full Show Online diye. Bir daha geri gelelim. Bakın burada gösteriyor zaten. Buna tıkladığınızda mesela bugün böyle bir show var. Impact Wrestling'in haftalık şovu var. E, buraya tıkladığınızda buraya canlı izleme linkleri paylaşılmış. Benim e, bu videoyu çekme saatime göre kalan süre dokuz saat elli iki dakika. Daha sonrasında e, şova yaklaşık bir yarım saat kala, bir saat kala bu linkler aktif hale geliyor. Buna, bunlara tıkladığınızda, herhangi birisine tıkladığınızda, yani birisi çalışır, birisi çalışmaz. E, bunları izleyebilirsiniz. Aynı şekilde bu pay-per-view için de geçerli. Yani bunu bir pay-per-view olarak, pay-per-view olarak görelim arkadaşlar. Hani Impact Wrestling şimdi şu an ekranımızda bu olduğu için söylüyorum. Böyle tıkladığınızda e, mesela bunu WrestleMania sayalım. WrestleMania e, full show online diyor. E, bu şeye tıkladığımızda size buraya e, live stream diye paylaşıyorlar linkleri. Bunları, bunlardan herhangi birisine tıkladığınızda e, şova, özellikle şova yarım saat ya da bir saat kala bu linkler çalışır hale geliyor. Belki iki saat, üç saat öncesinde de aktif hale gelebilir ama genellikle daha sağlıklı olabilmesi için yarım saat, bir saat kala bu linkleri kontrol etmenizde fayda var. Bu şekilde e, pay-per-view'ları canlı olarak izleyebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Yani e, W W E Network üyeliğiniz varsa W W E Network üyeliği üzerinden izleyebiliyorsunuz. Eğer üyeliğiniz yoksa, premium hesap, yani üyeliğiniz olup da premium hesabınız yoksa e, buradan Google'a Watch Wrestling yazarak, başka hiçbir şeye gerek yok. Direkt karşınıza e, şak diye çıkıyor zaten. Bunu bu şekilde burada tıklayıp da burada e, online olarak izlenebilecek linkler paylaşıyor. Bakın mesela e, otuz bir Mart tarihli online diyor. E, bu otuz bir Mart tarihli full show online diyor. Yani bu show bu saat saati geldiğinde gece izleyebiliyorsunuz. Bu kadar. Yani bunun haricinde sayfamızda sizlere zaten e, haftalık şovları nereden izleyebileceğinizi, işte pay-per-view'ları nereden izleyebileceğinizi canlı olarak, bu şovları hani canlı olmasa bile daha sonrasında tekrar nereden izleyebileceğinizi genelde attığınız mesajlardan sonra, sayfamıza attığınız mesajlardan sonra biz onları gördükçe elimizden geldiğince yanıtlıyoruz. Ama bu video bu şekilde görsel olarak sizlere sunmuş oldum. Yani bu kadar basit. Bunun haricinde başka bir şey yapmanız gerek yok. W W E Pay-Per-View'lere canlı olarak All Elite Wrestling, e, Impact Wrestling ya da Ring of Honor'ın e, pay-per-view'leri canlı olarak nereden, nasıl, ne şekilde izlenebilir sizlere bunu göstermiş olduk. Tabii ki hani diğer e, şirketleri de saydım ya. Hani bu W W E Network zaten W W E'nin pay-per-view'lerine ait. Onun haricinde E, diğer şirketlere de e, her şeye, her, yani bütün şirketlere e, bu site üzerinden erişebilirsiniz. İnternet hızınıza bağlı olarak e, takılma donma meydana gelebilir. E, internet hızınız maksimum seviyede fiber olsa bile bazen e, bu sizden kaynaklı olmayıp e, bu e, Watch Wrestling siteleri üzerinden bu donmalar da meydana gelebiliyor. Hani onu da sizlere söylemiş olayım. Her ne kadar sağlıklı bir şekilde internetiniz olsa da böyle sorunlar çıkabiliyor. E, tavsiyem zaten kesinlikle W W E Network üyeliğiniz eğer e, imkanınız varsa W W E Pay-Per-View şovlarını canlı olarak izlemek istiyorsanız e, bir premium üyeliği alabilirsiniz. Bu da e, çok basit bir şekilde. Anlatacaklarım bu kadar. Videoya like atmayı, konu hakkında eğer aklınızda kalan, yani elimden geldiğince cevaplandırdım. E, basit çünkü yani uz-, çok uzatmaya da gerek yok. Ama yine de bir takım sorularınız varsa bu video altına sorularınızı sorabilirsiniz. Yani bir de kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.